Oo. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Mutsuzum mutsuzum. Çare var mı yarına?
Seçimini yap, ırkını kurtar. Melek misin yoksa şeytan mı?
So, are you ready?
Evet arkadaşlar, yorumlarda melek mi istiyorsunuz yoksa şeytan mı istiyorsunuz, bunu yazmanızı istiyorum. Bunun sebebi de şu: eğer bu videoya tam tamına yirmi altı bin beğeni gelirse birinize öyle büyük bir açılım yapacağım ki göreceksiniz, çıldıracaksınız. Bir sürü skin çıkartacağım, bir sürü kostüm çıkartacağım, bir sürü karakter çıkartacağım kardeşlerim. iki bin elmaslık bir açılım yapacağım. Daha da ne yapayım be kardeşim? Artık beğeni atmıyorsan bu da senin ayıbın ya. Arkadaşlar bundan sonra beğeni atan, yorum atan ve abone olan üç kişiyi videomda göstereceğim. Eğer siz de bundan olmak istiyorsanız abone olun, beğeni atın ve yorum atın. Saygılar, sevgiler, başlıyoruz abi. Sen bana ne istediğini söyle.
Rabbim hemen size onu yapsın.
Bismillah dedik, başladık. Abi dokun ve basılı tut. Neresine? Gözüne basıyorum. Dokun. Nasıl bir şey bu? Oğlum böyle bir tane çıkacaksa. Ana bu ne? Bir tane mi çıkıyor bunlardan? Oğlum işimiz var. Bundan zor ki o zaman bir şey çıkartmak. Pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama bu şekilde. Senin de boynuzuna basayım. Kalanlı falan değil herhalde ya. Bu şekilde mi olacak açılım? Melek olsun ya. Bence ama pek bir şey çıkmaz ki böyle ya. Çok fena girecek ama bakalım, hadi bismillah. Oğlum bundan bir şey çıkartmak çok zor lan. Boynuzuna. Oha, çok, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Amma da zor. Tamam, destansı geldi. U- uzun bak, uzun basınca bir şey oluyor. Bundan bir şey çıkmayacak o zaman mantığa göre. Haydi burnuna bastım. Hmm. Bir kart var. Işıltılı dokunuş. Tamam ya, melekten devam edelim. Bu melek olsun. Eğer bu video tutarsa ve yirmi altı bin beğeni gelirse şeytanın da hepsini açacağız arkadaşlar. Aha bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor, ne geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Ananın nikahıymış be.
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Oldu mu şimdi böyle bir ortamda, böyle mühlevi ortamda çöp geldi. Bir de o zaman şu tam buraya tıklayayım. Aa bir şey geldi galiba. Bir şey geldi mi? Dan geldi, bir şey geldi. Bir şey geldi. Ne geldi? Ama bak yıldız gücü falan. Of çok iyi lan. Baba bu çok iyiymiş lan.
Abartma. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Karakterleri fena rahatsız ediyor şu an. Oğlum melek skinleri güzel ha.
Don't go, don't go to sleep, don't go to sleep, stay.
Boş geldi. Bunda bir şey geldi mi anlamadım. Anlamadım. Evet. Gözüne, sağ gözüne tıklıyorum.
Tamam. Bunu da takipçilerim için basıyorum ya. Aldıklarım bunlar aldıklarım diyor. Ya sabır! Karta basıyorum. Aha bir şey mi geliyor? Bir şey mi geliyor? Bir şey geliyor gibi. Bir şey geliyor kardeşim. Oy, yeni kostüm ışık meleği Colt geldi lan. Yani Edgar dışındaki kostümleri beğendim mi diye sorarsanız tam bir soru işareti diyebilirim. Şuna dokunduralım. Bu ne? Bu ne birader? Üstüme şeytanlarını salmış. Onun şeytanını aldım, ona geri iade ettim diyebilirim. Hocam seni aldım ya bu arada. Seni aldım kanka. Seni de aldım kanka bu arada bu sefer. Bunu, a, bu ne alaka? Hop bak yat aşağı dedim, taştaşlar adına dedim. Devam ediyorum kardeşim. Neredesin kanka?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Bundan bence boş çıkar. Evet. Peki ya buna ne dersin seni küçük ucube? Boş geldi. O ne kadar uzun durursa o kadar çok şey gelme ihtimali oluyor arkadaşlar.
Ciddi misin oğlum?
Buna ne geldi? Det det det. Aa yine boş geldi. Buna iğrenç bir şey geldi ya. Aşağılık bir şey geldi ya. Burada da ağır darbe diyor. Düşmanlara hasar veren ve onları yavaşlatan ışık hüzmeleri atarsın. Tamam.
Tamam kardeşim.
Pek bir şey gelmiyor ama ya. Böyle karakter falan gelmiyor galiba fazla. Çöp geldi. Mücevher. Ne geldi? X P. Gel lan güzel bir şey. Ne geldi? yüz otuz X P. Hadi la. Oy çöp gene ya. Bomboş geçiyor şu an. Ne geldi? Ay. Hadi ya. Bereketsiz oldu ya biraz. O çöpün kralı ya. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Aa çok çirkin. Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne lan?
Baba işimiz var ha. Burasına tıklayayım. Çöp. Hadi artık ya. Hadi artık ya. Hadi artık ya. Ananın nikahmış ya.
Anasının
Hadi lan. Abi çok kötü ya açılım. Çok kötü şu an. Aga lütfen artık ya. Oğlum çok kötü bir açılış ya. Ne diyorsun ya?
Bu nedir ya?
Baba biz bunun comeback yapmamız imkan, efsane falan vermesi lazım. Efsane verecek bir kutuya benzemiyor. Baksana şuna, ananın nikahmış. Bitti kutu bitti be kardeşim. Verdi bir şey verdin sonunda ya. Bırakıyorum lan bunu da. Oğlum hadi lan artık. Hadi lan artık. Hadi be patla be kardeşim. Aman diyeyim yıldız gücü falan. Ananın nikahı be. Bu ne lan?
Öyle şansın.
Oğlum çöp. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor kardeşim?
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
O duşta aldım geldim be kardeşim. Cuma'ya gideceğiz be kardeşim. Oğlum sinek bir... Allah Allah. İnanılmaz ya.
İnanamıyorum sana ya.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Açılışa bak ya. Vallahi bir şey gelmeyecek gibi ya arkadaşlar. Oğlum bir karakter kostüm mostüm falan filan. İyi başladık kötü gittik be oğlum. Aman be kardeşim. Oy at çöpe gitsin, at çöpe gitsin. Bu nasıl kutu açılışı ya? Ne diyorsun ya? Ay ben böyle işe sokayım be kardeşim. Oğlum video bitti. Video hadi ver bir şey artık ver.
Aga ne oluyor sana aga?
Gari ver artık be kardeşim.
Bunu takipçilerim için diyeceğim, takipçilerim bir saniyede bitti, döndürdü hemen. Oğlum e ver artık bir şey. Abi çok kötü yapmışlar kutuları ya. Vay ananın nikahıymış be kardeşim. Bir şey vermiyor ya. Oğlum kaç tane açtım zaten. Başladığımız yerden bitirelim de çok kötü ya. Elmas bitti ya. Elmas bitti ya. Abi şaka mısın? İnanılmaz bir kutu açılışı. Böyle kutu açılışı tersten gidiyor. Abi şu an ayağımla yüzümle veriyorum, bir şey veriyorum artık. Vermeyecek gene. Vay ana. Verdi, sonunda verdi ya. Sonunda verdi. Ne verdi acaba? En romantik video ne ya? Oo, yüz elmas verdi lan. Ver bir combo yap. İyi, yüz elmas vermesi güzel oldu. Aga ver, Allah'ını seversen ver ya. Ver bir şey ya. Allah. Aha bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kaldır elleri, kaldır elleri. Aman diyeyim bak, yıldız ucu falan verme ha. Çok bir söverim. Senin o ağzını yüzünü Aa, çok sinirlendim şu an. Am zaten zar zor geliyorsun ya. Baba açılışın çirkinliğine gel ya. Baba daldım şu an. Böyle transa geçtim sinirden. Oğlum otuz tane açtık lan, ver lan. Aga böyle video olmaz ha.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Şöyle yapsak olur mu? Böyle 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 sallamacalı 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 sallamacalı.
Oğlum. Oğlum bak ben bu bak lan.
Tadı kaçtı bu işin. Muhsin!
O kadar ışık iğnesinin ağzına sıçayım ben. Bu kadar ışıklar çıktı. Geldin Jesse'ye gitti, özel güç çıktı ya. Hadi be kardeşim, hadi be kardeşim ya. Bana bunu yapma ya. Oğlum bu ne? Kanka ananın nikahmış ya. Bu ismimi yazacağım. Yazamadım, bitti. Oğlum otuz otuz açtık. Kaç tane açtık zaten? Kaç kaldı ya? Oğlum aç, az mı açtık? elli, yüz tane açtık. iki tane skin çıkartabildik ya. Vay arkadaş. Takipçilerimin ruhu adına ayağımla koymacalı.
Ne oluyor lan? He?
Devam ki, devam ki.
Doğa ke, huzur ke, pompa ke, çatıda ke, manzaraya karşı ke.
Yani ayağı da nasıl kullandığımı da görüyorsunuz. Gerçek bir profesyonel. Ama ver artık, ayağım yamuldu ama verene kadar devam lan. Ayakla verene kadar devam lan. Ver ama yamul, ayağım yamuldu ya. Oğlum sokacağım şimdi ya. Bu taktik, bu taktik kardeşim. Amen. Işık inmesi, ışık inmesi, ışık inmesi, ışık inmesi, ışık inmesi. Oh my god bro. Bro, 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 bro. Vay be. Vay şerefine.
Ya ne namussuz bir açılım oldu bu ya. Elmas aktarabiliyoruz mu ya? Bu ne uğursuz yapmış ya. Ben bu açılımı çok fena döndürürüm. Verdi mi bir şey? Vermedi ki. Yine vermedi. Abi çıldıracağım. Aga. Aga ne veriyorsun aga? Ver artık güzel bir şey ver. Bak harbi sinirlendim ya. Oha bu ne? Oha. Bu, bu ne ya? Bu da çok iyiymiş. Verdi verdi bir şey daha verdi. Arka arkaya arka arkaya. Arka arkaya haydi oğlum. Nani. Nani. Nani nani. Baba hadi artık. Ver bir tane daha, koy çocuğu. Burada bitir bu işi ya. Stres şarkı harbi ihtiyacımız var. Yavaşlasana orada be oğlum. Hadi bir yavaş. Oha çok hızlı. Çok değersiz olunca çok hızlı bitiyor arkadaşlar. Onu anladım. Oh bir otuz daha bitti. kırk kırk iki seksen. Zaten bunlar açtıktan sonra bitiyor oğlum. Bitiyor lan. Video bit. Baba ne oluyor baba? Baba ne oluyor ya?
Yeter lan be, yeter lan.
Hoca, hoca biraz sakinleşsin.
Yeter abi yeter. Kusura bakmayın.
Ben böyle açılıma gireyim ya. Bak tamam, bir göze, diğer göze, ortaya, üstte. Ah. Bak tam parmakla gösterdiği yere tıklıyorum. Bak ne yapacağız izleyin şimdi. Tak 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 tak. Hoppa bak parmakla birlikte tıkladık. Onu tak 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 tak. Tak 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 tak. Abisi. Abisi hadi abisi. Abisi lütfen abisi. Abisi ver artık abisi. Beni tatmin et. Beni tatmin et artık.
Ağzımı bozduracaksınız bana, yürü.
Beni tatmin et. Artık alalım Edgar'a gidelim ya. Madem. Ne verdi? Bir şey verdi mi? Verdi, bir şey verdi. Ver bir şey hadi. Ver bir şey artık. Ver bir şey. Çan nani mi? Yok çikin ya.
Tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan ya?
Bir şey vermedi. Yine verecek gibi yaptı, vermedi. Fake attı. Yapma be oğlum. Şöyle üstüne doğru yalandan. Ekranı sallamacılı. Boş geldi. Bir ekran sallamacılı daha. Bir ekran sallamacılı daha yak. Yine çöp. Şöyle sağ sol taraf, sol tarafı sallamacılı. Baba çok kötü ya. Sağ tarafı sallamacılı. Şöyle üstlü altlı falanlı filanlı cartlı curtlu. Ne diyorsun ya? Şöyle. Şöyle peki. Baba çok kötü ya.
Ya böyle bir şey layık değiliz biz gerçekten ya.
Yapma be oğlum.
Peki şunu aç, şuradan verebileceğim bir şey. Şuradan verebileceğim mi? Yok. Şuradan. Hadi be oğlum be. Aman be kardeşim. Ama yani yuh be kardeşim. Vallahi duygum yok. Böyle bomboş video oldu ya. Coşku yok, coşku. Coşku yok be kardeşim. Ağzına yüzüne gireyim ya. Ağzına yüzüne gireyim ya. Vallahi basıyorum ya. Hiçbir şey gelmiyor ya. Bir efsane falan verse belki toparlar biraz da, hiç yani. Bana mısın demiyor be kanka. Oğlum çok kötü açılım oldu ya. Ya iki bin iki yüz elmasla girdim ya. Yuh be, al artık, al anasını satayım al. Bari bir sonda monda bir şey ver ya.
Bu kadar şerefsizliğe bizim insanımız layık değil ya.
Baya kötü oldu ya.
Yeter be kardeşim ya.
Harbi bırakacağım gideceğim şimdi. Anasını satacağım ya. Basıyorum dümdüz ya. O ağzını yüzünü zıplayayım ya. Bas ya. Dur anca böyle mal mal bak. Oğlum hadi lan. Baba baba. Hadi baba. Hadi baba. Senin ben ağzını yüzünü s**eyim be. Kutu gibi. Ne bereketsizmişsin be. Oğlum melek kutuları ne kadar garip ya. Sinirlerim bozuldu ya. Yapma abi. Tam bitsin ya, hadi çıkalım ama ya. Vallahi bitsin gitsin be birader. Ya benim var ya büyük keyfimi kaçırdı ya. Ya bir git anasını satacağım ya aksesuarını ya. Benim burada pek bir şey yoktu. Ben dedim karakter falan çıkartırız diye düşündüm ama karakterli hesabı açmak çok daha mantıklıymış arkadaşlar. Bu da böyle bir analizdir. Yüzde yüz eminim ki. Hala vermiyorsun ya. Hayrete düştüm şu an, biliyor musunuz? Hayrete düştüm, hayrete. Böyle bir onun bunun çocukluğu var mıymış ya? Oğlum hayırdır ya? Aç bitir ya. Edgar'ı verin de bari Edgar güzel kostüm olsun.
Bu arada çok kötü kutular açmayın ya. Bu kadar para vermenize gerek yok, ben size söyleyeyim ha. Şuna bak ya. Aa, Edgar geldi. Hoş geldin kardeşim. Bu arada daha deminki Edgar kostümü öyle daha iyiydi. Neyse bir şey demeyeceğim. Bari gelin şunu da açalım. Bari bunu da elmas da burada erisin gitsin. altmış yedi altmış yedi iki saat şu an bilmiyorum. Neyse al bundan da çıkmayacağını düşünmüyorum da. Şeytanı da açalım bir de. Hadi oğlum. Dördüncü zaten bu. La bir tane vereydin la. Hemen bitti ya. Ne bereketsiz. Şeytan tam bereketsizmiş ya. Oğlum bir sikim mikim bir şey ver lan. La ver lan ver. Vay arkadaş. Hemen de geçiyor be. Bir şey verseydin. Bir bok da vermedi ya. Hayvani bir açılım yaptım aslında da. Oğlum bir tane skin gelmezsen arabayı ayıp edersin lan. Vallahi mı diyorsun ya? Bari karakter ver ya. Ver bir karakter ver bari ya. Amma da alıcısın ya. Şeytanı tersten
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Tövbe yarabbi tövbe. Günah da sokuyor. Gözüne tıklıyorum ver artık. Sağa gözüne tıklıyorum. Bir tane, bir tane ya. Bir tane ya. Bir tane ya. Ne baz en kötü açılım lan. Tarihin en kötü açılımını yaptım ya kendi kanalımdaki. Veriyor mu? Vermiyor ki. Bir şey de vermiyor.
Versene.
Alsana.
Oğlum versene.
Alsana.
Ay anasını satayım ya.
Alsana.
Son bu da. Tamam. Başını bak, double baş aldı. Double baş. Double baş. Bu da hiper şarjmış lan. Oo, bu, o zaman o zaman fena değil. Bunun çıkması zor muydu? Yoksa çıkıyor muydu her türlü? Ben kazanamazsam bak, bunu kazanamazsam iki kişiye kutu açacağım. Oğlum bu ne? Kanka senin işin bitti bu arada ya. Götümden bütümden bir şey fırlatıyorum ya. Kankalar geçmiş olsun bu arada. Kanka sana da geçmiş olsun ya. Anlamadım, üstüme falan geliyorsun. Kanka kanka bu öldükten sonra bıraktığı animasyon da çok hoşuma gitti. Hmm. Of oğlum kırmızı mı olduk biz? Oğlum ejderha mı dönüştü? Ne oluyor bu? Oo fena değil lan. Çok değişik bir şey oldu ha. Tipi mipi değişti. Ne oldu ona? Kardeş. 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 Kanka sen de şöyle yat aşağı hızlıca. Oğlum çok güçlü ya. Böyle karakter güçlenmiş gibi hissediyorum ya. Ya Buzz'ınkinden daha mı iyi? Bak o tartışılır. Buzz'ınki Godzilla falan oluyordu. O ayrı bir kafa. Kılıç mılıç da çıkarsa daha mı iyi olurdu? Abi abartma anasını, iki kılıç niye kullansın diyen var ama olsun. İzleyin, çok fena şu an. Çok fena gidiyorum. Uy, kanatlar büyüdü, kanatlar. Lily gelse vallahi harbi çok mutlu olurdum ha. Tek defa bir şey çıkacak da zaten biz göreceğiz. Varmış içindeki elması harcayalım. Ulan gel lan. Yak. Hadi lan. Ha. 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 Yak. Hadi lan bir Lily ver lan. Yok yavaş yaptı ama yapma, vermedi bir şey. Tamam biliyoruz be kardeşim. Bundan da bedava varmış. Bedavalardan bir şey gelmiyor ki.
Tamam, şeytanla hiç kimse hiçbir şey gelmedi ya. Yani Edgar'ın dışında bilmiyorum, şeytan Mortis nasıldır onu da görmek lazım. Neye dönüşüyordu o? Bilemiyoruz hocam. Ama çok para harcamayın ya. Bence ben size söyleyeyim. Bir abi tavsiyesi, bir kardeş tavsiyesi. Bırak onu, bırak onu. Bırak onu, bırak onu. Bırak. Oğlum ne yapıyorum ya ben? Benim bir dakika. Sen ben alay mı diyorsun? Billur mu geçiyor benden acaba? Ne oldu ya? Nereye gidiyorsun? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Sen bana ne istiyorsun söyle, ben sana onu vereyim. Ben senden korkmuyorum ki. Aha işim bitti kanka. Şimdi hayatın... Oğlum nereye gidiyorsun ya? Anasını satayım, duvara patlattık. Yat aşağı kanki. Şöyle yalandan vurmam var mı peki? Şuradan. Son pikselden. Şuradan peki. Ne diyorsun? Şeyler oluyor ama nereden vuruyorlar onu göremiyorum. Hanımefendi. Hanımefendi. Şunu ultiyi bu sefer. Abi ultiyi bu sefer lütfen. Aha geliyorum kardeşim. Geliyorum kardeşim. Verdim ama bir tane ücretsiz hiçbir şey çıkmayacak zaten. O Allah'ın emri. İlk kutudan bir şey çıktı. Nerede görülmüş kanka? Bedava kutudan bir şey verme oranı demek. Hemen bomboş aldık. Aha. Ya ayak ya. Yavaş yaptı kandırdı ama. Yavaş yaptı kandırdı orada. Ben dedim acaba falan filan dedirtti ama yalan yaptı yani rollen. Hemen bom. Abi şeytandan hiçbir şey gelmiyor ya. Düz vuruşları dur bakayım şöyle bir. Düz vuruş hoşuma gitti. Böyle elindeki o kamçıyı atıyormuş gibi oluyor. Ultisi ise şeytan atıyor. Hiperi basınca ne oluyor? Oğlum. Oo, şeye yapmışlar lan. Hiperi bir tık daha mı iyi acaba? Bilemedim şimdi ya. Vallahi arkadaşlar çok içime sinmedi kutular. Eğer ki yirmi altı bin beğeni gelirse aranızdan bir kişiye melek veya şeytan skinlerini açarım. Ayrıca kendime de bir tane şeytan açılımı yapalım arkadaşlar. Çünkü içime sinmedi. Mortis'i çıkartmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Allah'a emanet olun kardeşim.